Sevgili arkadaşlar, bu sorunun çok farklı çözüm tekniklerini gösteriyorlar ama ben size en kolayını göstereceğim. Kullandığım bir metot. Daha farklı bir yerde görmedim. Belki kullanan vardır, bilemeyeceğim. Yıllık enflasyon oranının yüzde yirmi olduğu gelişmekte olan bir ülkede T R Akademi şirketi çalışanlarının maaşlarına yüzde elli zam yapıyor. Buna göre şirket çalışanlarının kazancındaki reel artış yüzde kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar, bu tür sorularda ben şöyle yapıyorum. Diyorum ki maaşı on bin T L olsun. Tamam, on bin olsun. Alacağı bir ürün yüz lira olsun. Şu anda bakın bu maaşıyla bu ürünün on bin bölü yüz diyorum. Dikkat edin. on bin bölü yüz diyorum. Ne yapıyor? yüzde yüzünü alabiliyor. Değil mi? yüzde yüzünü alabiliyor. Peki. Şimdi maaşlarına zam geldi. Doğru mu? Yeni maaş ne oldu? yüzde elli zam yapıldığına göre yeni maaş on beş bin oldu. Peki enflasyon oranı neydi? yüzde yirmi. Yani bu ürünün fiyatı önümüzdeki sene yüz ise şu anda önümüzdeki sene yüz yirmi lira. Acaba ben bunun kaçta kaçını alabilirim? Hemen geliyorum. on beş bini yüz yirmiye bölüyorum. Bakın böldüm gitti. on beşte on iki bir defa ne kaldı? üç kaldı. otuzda on iki iki defa yirmi dört, altı kaldı yirmi beş. yüzde yüz yirmi beş. Bakın ne oldu? Önceden yüzde yüzünü alabiliyorken şimdi yüzde yüz yirmi beşini alıyorum. Reel artış demek ki yüzde yirmi beştir diyoruz sevgili arkadaşlar. Reel kayıp sorularında da bu yüzde yüz yirmi beş değil de yüzde yüzün altında değerler çıkar. Atıyorum yüzde seksen çıkarsa yüzde yirmi azalma söz konusu dersiniz. Bu sorunun bence en pratik çözümü bu. Ben böyle yapıyorum. Daha önce başka bir yerde görmedim bu çözüm taktiğini. E, mantıklı bir şekilde ürettiğim bir taktik. İnşallah sizlerin de işine yarar.